Biz bu o koyu bilirsen aslında hepsi temizleyemedik hocam ya.
Hem resmi hem
Bugün burada e, ortak evimiz olan dünyamıza, çevremize sahip çıktığımızı göstermek için bir araya geldik.
binada giriş yok. Vakitleri yok.
Tabii burada yaptığımız sadece küçük bir çöp toplama faaliyeti değil, aynı zamanda doğaya, insanlara e, ve geleceğe duyduğumuz saygıyı göstermek için buradayız. Burada e, yere atılan bir plastik e, poşet yıllarca burada e, yok olmadan kalıyor. Tabii biz e, kaymakamlık olarak gelecek nesillere daha güzel bir e, çevre bırakmak için çevrenin temizlenmesi gerektiğini ve temiz tutulması gerektiğini e, biliyoruz. Onun için de gelecek nesillere bu şekilde bir çevre bırakmak için bu bilinçle hareket eden nesiller yetiştirmek için gereken gayretleri gösteriyoruz. Biliyoruz ki biz çevre atalarımızdan miras kalan bir şey değildir. Ee, çocuklarımızdan aldığımız bir emanettir. Bu bilinçle hareket ediyoruz. Bu faaliyetimize karışan tüm arkadaşlarımıza, kurum amirlerimize, Dalamanlılara, belediye Dalaman Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu şekilde aynı şekilde devam edeceğiz.
Dalaman Kaymakamımızın öncülüğünde tüm Dalaman'daki kamu kurumlarıyla birlikte seferberliğimiz devam ediyor. Bugün e, Sarıgerme Fevziye yolu dediğimiz o yoldayız. Gördüğünüz gibi şu alanlara bakın. E, pislikten geçilmiyor. Şimdi buranın böyle bir aslında bir e, adı da var. Limon Bar diye. E, bu limon barı kullanan kıymetli vatandaşlarımıza buradan seslenelim. Bu limon barı kullanıyorlarsa temiz kullansınlar. Ben bunu geçen hafta da söyledim. Lütfen getirdiğiniz pislikleri geri torbaya koyup çöp kovalarına, çöp tenekelerine atınız. Bu kadar insan görüyorsunuz bak, yüzlerce kişi, vatandaş. Herkes burada. Sizin o on dakikalık zevkiniz için burada bütün işini gücünü bıraktı. Bir farkındalık yaratmak için hep birlikte burada. Kaymakamlığından emniyet müdürüne, jandarmasına, belediye başkanı herkes burada. Onun için atmamayı öğretmemiz lazım, öğrenmemiz lazım. Atana görürsek belediyenin ihbar hattına plakasıyla birlikte veya fotoğrafıyla birlikte bize ulaştırarak onlara cezai işlem uygulayacağız. Uyguluyoruz zaten şu anda. Bugün bizim encümenimiz vardı biliyorsunuz. Encümende üç tane yine temizlik ve çöp kovalarının dışına harici atık atanlarla ilgili bir tanesine altı bin lira, bir tanesine yine bir ayrı bir ceza, bir tanesine kırk üç bin lira gibi bir ceza işlem uygulandı.
Bu uygulanmaya da artarak uygulamaya devam edeceğiz. Benim buradan vatandaşlarımızdan ricam, özellikle burada e, alkol alan, içki içen kıymetli hemşerilerim, kıymetli abilerim, amcalarım, ablalarım, sizleri hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Evet, burası Dalaman'ın bildiği gibi limon var ama burada lütfen içtiğiniz içkilerin şişelerini buralara kırmayın. Buralara atmayın. Gözünüzü seveyim. Bak bizim işimiz gücümüz yok, biz bunlarla uğraşıyoruz. Ben buraya harcayacağım vakti başka bir yerden enerjimi harcayabilirim. Sizler için başka bir hizmet edebilirim ama görüyorsunuz bak, dernek burada, sivil toplum, herkes burada ya. Yazık bu insanlar. Yani sizin on dakikalık zevkiniz için bu kadar insan burada sizin pisliğinizi toplamak zorunda değil. Bundan sonra atanları görürsek mutlaka uyaralım. Bunlarla ilgili bize görüntü, video, kamera kaydı, ne bileyim plaka gelirse biz kesinlikle ceza işlem uyguluyoruz. Artarak uygulatmaya da devam edeceğiz. Şu anda söyleyeceğim bu kadar. Hepinize, katılan tüm kamu kurumundaki arkadaşlarımıza, müdürlerimize teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki hafta Milli Eğitim Müdürümüzle de görüştük. Her okuldan e, birkaç sınıfı dahil ederek her hafta, eğer hava şartları uygun olduğu sürece her hafta bu e, çalışmalara ilçemizin farklı noktalarında devam edeceğiz. Buradaki amacımız angarya değil, farkındalık yaratmak. Buradaki amacımız insanlara iş yaptırmak, zulmetmek değil, farkındalık yaratıp insanların e, topluma kazandırılması yönünde çalışmalar yaratmak. Bunun için buradayız. Ben hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Tabii bir teşekkürü de bizi yine yalnız bırakmayan basın mensubu arkadaşlarımıza da e, teşekkür etmek istiyorum. Geçen hafta da bizlerdeydi. Bu hafta da yine bizimle birlikteler. Onların çünkü emeği çok. Onların sayesinde tüm Dalaman'a, Muğla'ya veya Türkiye'ye onların aracılığıyla sesimizi duyuruyoruz. İnşallah onları izleyen vatandaşlarımız da buna belki bir nebze olsun e, dur der. Bu sorun da e, zamanla hemen bir, bir anda olacak bir iş değil, zamanla çözülmüş olur diyorum. Hepinize sevgiler, saygılarımı sunuyorum. Hepimiz diyoruz.
Dalaman çalışıyor. Gençlik Spor çalışıyor.
Lastik eldivenler nerede?
Hepsini getirsen yine. Salla içine. Hadi.
Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanımız var. Bazı sivil toplum kuruluşları var. Onlar da söyledi. Ben siyaset yapan arkadaşları böyle sosyal projelere destek vermeye çağırıyorum. Diğer siyasi parti ilçe başkanları olsun. Ee, gelmeyen, aramızda olmayan sivil toplum kuruluşlarında gelecek hafta aramızda görmek istiyorum. Siyaset sadece e, masa başında veya iki tane e, dernek gezmeyle, ne bileyim iki tane e, sokakta ziyaret yapmayla olmuyor. Siyaset her anlamda var. Sokakta da var, sahada da var, çöpte de var, düğünde de var, cenazede de var. Onları inşallah gelecek haftaki programımızda Dalaman'daki tüm siyasi parti ilçe başkanlarını, örgütlerini, yönetim kurulu üyelerini, gençlik kollarını, kadın kollarını e, bu kampanyaya destek vermeye bekliyorum. Çünkü bu parti meselesi değil, C H P, A K P, M H P veya herhangi bir parti meselesi değil. Bu Dalaman için yapılan bir etkinlik. Dalaman'ın sosyal projesine e, kazandırmak için yapılan bir proje, etkinlik. Onun için tüm e, Dalaman'daki siyasi parti örgütteki çalışma arkadaşlarını çarşamba günü ve sadece haftada bir, yani bir defa gelmek için değil. Bunu rutin hale getirerek her hafta olamasa bile on beş günde bir, ayda bir mutlaka onları aramızda görmek istiyoruz. Hepsine buradan selamlarımı gönderiyorum. Çarşamba günü hepsini bekliyorum.